Şirket raporları video serimize hoş geldiniz. Bugün sizlere Lila Kağıt için hazırladığımız kapsamlı rapordan bahsedeceğim. Lila Kağıt'ın hikayesine bir göz atacak olursak bin dokuz yüz otuz yılında çırçırcılık faaliyetleriyle başlıyor aslında şirketin hikayesi. bin dokuz yüz altmış dörtte Gaziantep'te ilk otomasyonlu iplik fabrikasını kuruyor. bin dokuz yüz seksen dörtte ise Çorlu'daki iplik tesisini devreye alarak tekstil tarafına önemli bir oyuncu haline geliyor. iki binli yıllara geldiğinde de bu iki binli yılların başında stratejik bir dönüşüm kararı alıyor şirket ve tekstil faaliyetlerinde de kademeli olarak bir azaltma gidiyor. Tabii bu dönemde de tekstil tesislerinin kendi kendine yetebilmesi amacıyla da iki bin dört yılında Marmara Elektrik Üretim A Ş bünyesinde elektrik santrali kuruluyor ve iki bin beşte de devreye alınarak tesislerin elektrik, buhar ve sıcak su ihtiyaçları karşılanmaya başlıyor. Tam bu enerji altyapısı kurulumu sı-, sırasında şirket için yeni bir aslında büyüme alanı olarak temizlik kağıdı sektörü öne çıkıyor ve işte burada Lila Kağıt'ın bugünkü ana faaliyet alanına geçişinin temelleri de atılıyor. Tabii bu stratejik dönüşüm Lila Kağıt'ın zaman içinde entegre üretim yapısına, güçlü ihracat ağına ve yüksek katma değerli ürün portföyüne sahip bir temizlik kağıdı üreticisine dönüştüren sürecinde başlangıcı olmuş oluyor. Lila Kağıt'ın en güçlü tarafına baktığımızda ihracat odaklı aslında iş modeli öne çıkıyor. Şirket gelirlerinin yaklaşık yüzde yetmişini seksenden fazla ülkeye yaptığı ihracattan elde ediyor ve Türkiye'nin de toplam temizlik kağıdı ihracatının neredeyse yüzde otuzunu tek başına gerçekleştiriyor. Gelirlerin büyük bölümünü dolar ve euro cinsinden sağlıyor. Tabii böyle olması da Lila Kağıt'a doğal bir kur koruması sağlayarak net ihracatçı profilinde güçlü bir konumda yer almasına da destek veriyor. Bunun dışında ihracat gelirleri demiştik. Orada yüzde yetmiş beş ila yüzde sekseni Avrupa ve İngiltere'den geliyor gelirlerin. Yakın pazarları da hem bobin kağıt hem de nihai hijyen ürünlerini sunuyor. Uzak pazarlara da ağırlıklı olarak bobin kağıt ihraç ediyor. Noa ve Noa Professional gibi uluslararası markalarında desteğiyle converting ihracatının payı toplam converting satışlarının yüzde otuz beşine kadar yükselmiş durumda. Lila Kağıt'ın tam entegre olmasından da bahsetmeden geçemeyeceğim. Lila Kağıt tam entegre üretim yapısına sahip, sektörde önemli bir maliyet avantajı sağlıyor kendine. Türkiye'nin en büyük üç üreticisinden de biri olan şirket iki yüz yetmiş bir bin tonluk kapasitesini yüzde seksen beş ila yüzde doksan aralığındaki doluluk oranıyla çalıştırıyor. Ergene tesisi bobin kağıttan nihai ürüne kadar Tüm süreci tek çatı altında yöneterek hem maliyet verimliliği hem de tedarik güvenliği de sağlıyor. Bir de tabii ki de büyüme hikayesinin en önemli adımlarından biri Erzurum fabrikası. iki bin yirmi beş yılının dördüncü çeyreği itibariyle kademeli devreye alınacak tesis yetmiş bin ton ek kapasiteye yaratacak aynı zamanda. Tabii bu yatırım Lila Kağıt'ın aslında Orta Asya, Rusya ve Afrika pazarlarına da doğrudan erişimini sağlayacak. Bu da tabii doğudan batıya operasyonel verimliliği de bir nebze olsun da arttırmasına destek verecektir. Ürün karmasına bakalım. Şirketin marj gücünü aslında destekleyen ana unsur katma değerli converting ürünlerin payındaki artış aslında. Ürün karmasının da iki bin yirmi dörtte yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beşten iki bin otuz yılında yüzde altmışa yüzde kırka kaymasını bekliyoruz. Markup bazlı fiyatlama modeli de sayesinde aslında bu model sayesinde selüloz fiyatlarındaki dalgalanmalarında karlılık üzerindeki etkisi sınırlı olacaktır. Enerji yatırımına da bir bakalım. Lila Kağıt elli megawattlık güneş enerji yatırımıyla elektrik ihtiyacının yaklaşık yüzde yirmi beşini kendi karşılamayı hedefliyor. Tabii bu yatırım iki bin yirmi dokuz yılından itibaren yıllık yedi milyon dolara yakın enerji tasarrufu da sağlayacak şirket için. Buna ek olarak da akıllı depo yatırımı var ve ölçek ekonomileri, operasyonel verimliliği destekleyen diğer unsurları da sağlayacaktır. Risklerden de kısaca bahsedelim. Tabii ki de ihracat yoğunluğu var bu şirketin. Lila Kağıt için ihracat güçlü bir avantaj olmakla birlikte gelirlerin de yüzde yetmiş beş ila yüzde seksenin Avrupa ve İngiltere'den geliyor olması aslında bölgesel talep riskini de bir nebze olsun beraberinde getiriyor. Avrupa ekonomisinde yaşanabilecek bir yavaşlama kısa vadede sipariş hacimlerini ve fiyatlama gücü üzerinde de baskı yaratabilir. Bunlar da şirketin geniş ihracat ağı, küresel ticaret politikaları, jeopolitik gerilimler ve lojistik aksaklıklara karşı duyarlılığını yaratıyor. Özellikle Orta Doğu, Afrika ve Orta Asya pazarlarında yaşanabilecek politik belirsizlikler, tabii buna Rusya'da dahil, ticaret akışlarını etkileyebilecektir şirket için. Döviz bazlı gelirlere bakacak olursak da şirket gelirlerinin büyük kısmını dolar ve tabii euro cinsinden elde etse de bazı operasyonel giderlerin T L ağırlıklı olması tabii dönemsel kur uyumsuzlukları yaratabiliyor. Özellikle T L'nin reel olarak hızlı değer kazanması ihracat marjları üzerinde de geçici bir baskı oluşturabilir. Bu da bir risk unsuru. Avrupa ve yakın coğrafyada temizlik kağıdı pazarlarında Rekabette oldukça yüksek. Özellikle burada düşük maliyetli üreticilerin agresif fiyatlamaya yönelmesi bobin kağıt segmentinde fiyat baskısı yaratabilir ve tabii bu da akabininde marjları sınırlayabilir. Selüloz fiyatları var. Tabii burada ham maddeden de bir bahsedelim. Lila Kağıt selüloz ihtiyacının tamamını ithal ediyor. E, marka bazlı fiyatlama modeli bu riski sınırlasa da aslında selüloz fiyatlarında ani ve sert dalgalanmalar kısa vadede brüt kar marjında baskı yaratabilecek potansiyele sahip. Bunu da hatırlatalım. Tabii burada kapasite artışı var. Erzurum fabrikası da devreye girecek ve yetmiş bin tonluk yeni kapasitelerin talep artışıyla senkronize ilerlemesi kritik olacak. Talep tarafında beklenenden yavaş bir toparlanma olması durumunda e, kapasite kullanım oranları ve birim maliyetler geçici olarak olumsuz tabii burada etkilenebilir. Erzurum yatırımı stratejik açıdan önemli olmakla birlikte bunu zaten avantaj olarak öne çıkarıyoruz. Büyük ölçekli sanayi yatırımlarında zamanlama ve bütçe sapmaları riski her zaman mevcut. Ayrıca burada olası gecikmeler beklenen ölçek ekonomilerinin ve verimlilik kazanımlarının ötelenmesine neden olabilir. E, bunun dışında Erzurum yatırımı için alınan altıncı bölge teşvikleri karlılığı destekliyor tabii ki de. Ancak bu teşviklerin süresinin dolması sonrasında efektif vergi oranının da bir normalleşme orta vadede tabii ki de net karlılık üzerine sınırlı bir baskı yaratabilir. Bunu da risk olarak sıralıyoruz. Enerji ve gider maliyetleri var. Son olarak güneş enerjisi yatırımları da burada maliyetleri azaltacak olsa da kısa vadede enerji ve lojistik maliyetlerindeki dalgalanmalar tabii ki de operasyonel giderleri etkileyebilir. Özellikle de küresel enerji fiyatlarında yaşanabilecek ani yukarı yönlü yükselişler risk unsuru olmaya devam edebilir. Değerleme tarafına geçecek olursak temel varsayımlara baktığımızda büyümenin ana sürükleyicisinin kapasite artışı olduğunu görüyoruz. Erzurum tesisinin iki bin yirmi sekizde tam kapasiteye ulaşmasıyla satış hacminin iki bin yirmi beşe kıyasla yüzde yirmi dört artması, gelirlerin ise iki bin yirmi beş yılında üç yüz on beş milyon dolardan iki bin otuz yılında dört yüz elli dokuz milyon dolara yükselmesi ve son olarak da yüzde yedi nokta sekiz yıllık birleşik büyüme oranı ile büyümesini bekliyoruz. Ton başına gelirlerde de hem bobin kağıt hem de converting tarafta kademeli artış öngörümüz bulunuyor. Karlılık tarafında ise katma değerli converting ürünlerinin payındaki artış ve yenilenebilir enerji yatırımları öne çıkıyor. Ürün karmasının iki bin otuza kadar yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beşten yüzde altmışa yüzde kırka kaymasını, güneş enerjisi yatırımlarında iki bin yirmi dokuzdan itibaren yıllık yedi milyon dolara yakın enerji tasarrufu sağlamasını bekliyoruz. Tabii bu çerçevede de Brüt marjların yüzde otuzdan, tabi bu bizim iki bin yirmi beş tahminimiz, yüzde otuz iki nokta ikiye, FAVÖK marjının ise yüzde on dokuz nokta üçten, tabi burada da yüzde on dokuz nokta üç bizim iki bin yirmi beş tahminimiz, yüzde yirmi iki nokta dokuza yükselmesini öngörüyoruz. Operasyonel tarafta ise Ergine'de akıllı depo yatırımı bulunuyor. Erzurum'daki ek kapasiteyle gelen ölçek ekonomisi ve enflasyon kur farkının daralması gider baskılarının da azaltacak unsur olduğunu düşünüyoruz. Tüm bunlarla birlikte de bu sayede operasyonel giderlerin satışları oranında yüzde on altı buçuktan yüzde on beş nokta bire gerilemesini bekliyoruz. Yatırım harcamaları kısmından da bahsedelim. iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi yedi arasındaki dönemde yoğunlaştıktan sonra normalize olacağını, net işletme sermayesi ihtiyacının ise ürün karmasındaki değişimle sınırlı artış göstereceğini varsayıyoruz. Ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti hesaplamamızda da yüzde altı risk primi, sıfır nokta dokuz beta ve yüzde iki sonsuz büyüme oranı kullandık. Güçlü büyüme görünümüne rağmen Lila Kağıt hissesi için iki bin yirmi beşte dört nokta yedi, iki bin yirmi sekizde üç F D FAVÖK çarpanı seviyelerine gerileyen çarpanlarla işlem görüyor ve küresel benzerlerine göre de yaklaşık yüzde kırk beş iskontolu. Sonuç olarak da hisse başına kırk sekiz liralık hedef fiyat ve al tavsiyesiyle takip listemize ekliyoruz Lila Kağıt'ı. Değerlememizde tabii ki de Amerikan doları bazlı ve enflasyon muhasebesi uygulanmış İ N E analizine yüzde elli, uluslararası benzer şirketlere dayalı çarpan analizine de yüzde elli ağırlık verdik. Burada bir harmanlanmış yaklaşım uyguladık. Çarpan tarafında iki bin yirmi altı tahminimizde ise altı nokta dokuz F D FAVÖK hedef çarpanını esas alırken Türkiye'nin daha yüksek ülke risk primi nedeniyle de bu çarpanı yüzde yirmi beşlik bir iskonto uyguladığımızı da söylemek isterim. Böylelikle de beş nokta iki hedef çarpanını esas almış olduk. Temettü hikayesinden de kısaca bahsedeyim. Lila Kağıt son on bir yılın onunda temettü dağıtarak güçlü bir temettü geçmişine de sahip. Önümüzdeki dönemde de yüksek nakit akışı ve düşük kaldıraç sayesinde bu politikanın aslında sürdürülebilir olması bekleniyor. iki bin yirmi altı içinde öngörülen yüzde yedi ila yüzde sekiz aralığındaki bir seviyede temettü getirisi hisseyi gelir odaklı yatırımcılar için de cazip kılıyor. Sizler de detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.